Evet arkadaşlar, şimdi reklamlar geçidini sunacağım. Umarım hoşunuza gider. Efendim söyleyeyim. Evet, Mal Davarottes sigaraları. Mal Davarottes. Orijinal Amerikan sigarası. İçtiğiniz zaman Türkiye iki misli borçlanır. Faizini ödemekten geberirsiniz. Anladın mı? O kadar dedik işte. Power makineleri, power. Power, size eder tower, tower, tower. Çok güzel makine bunlar. Türkiye'ye böyle o biçim getiriyoruz, anladın mı? Dolar faizini faiziyle söğüşlüyoruz duruyoruz Türkiye'yi. Siz de söğüşlenenlerden misiniz? Söğüşleyemediklerimizden misiniz? Evet. Koylu Ahmet sigaraları, Karlı Ahmet. Size kar gibi geçirir. Annenizin nikahını yerine kar gibi geçirir. Çok Koylu Ahmet sigaraları canım. Evet. Palmal, calmal, kaymıl. Size kayar, anlamazsınız. Kaydı mı tam kayar. Tayfun makineleri, Kaypon. iPhone'unuza kayar, iPhone'unuza. Yani dolar borçlanırsınız, ödemekten geberirsiniz. Ala ala geberdiğiniz gibi bir de borcunun faizini ödemekten geberirsiniz. Siz devam edin böyle yabancı mal kullanmaya, yabancı mal kullanmaya, yabancı mal kullanmaya. Çok güzel öperler. Seni öperler, öperler. Sizi ham yapar bu yabancılar. Yaylanmadan yürüyün Türk vatandaşı. Yoksa günah bizden midir? Sizi öperler, öperler. Sizi ham yapar bu erkekler. Yaylanmadan yürüyün. Yoksa günah Biden'la Netanyahu'dan gider. Anlayalım usta, delikanlı mısınız, kız mısınız? Alın yabancı malı yoksa öperiz sizi, niyazlı mısınız? Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Umarım anlayacağınızı anladınız. Ben TRT1'den Ali Ersin Varol. İyi koyulmalar efendim. İyi koyulmalar. Yatmak kat almaya bakın. Çünkü Amerikan malı ne de olsa. Size geçirdiler mi? Aha böyle geçirirler yani. Pardon, yanlış anlattım herhalde. Böyle geçirirler demek istedim yani. İyi geçirimler efendim. Tabii Türk parası aşağı düşer bu arada. Siz hala üretmemeye başlayın. Onlar sizi öptükçe öperler efendim. Yani yanlış anlamayın, bu hareket çok egzersiz harekettir efendim. Yani çok iyi, iyi bir harekettir. Çok güzel hareketler bunlar. Efendime söyleyeyim, nerede kalmıştık efendim? Vallahi efendim ben şaşırdım. Yakında minare.
Türkiye'yi Amerika'ya satacağız ya. Hayırlı uğurlu olsun minare. Evet sevgili vatandaşlarım. Umarım taştaklarımdan yararlanmışsınızdır. Vatandaşlıklarım. Vatandaşlıktan yararlanmışsınızdır. Yani. Yanlış anlamayın canım. Yani geçirdiler mi? Bilmem anlatabildim mi? Bastır, bastır, bastır. Bir ara film karıştı benim. Olur böyle şeyler. Bastır, bastır. Bastır, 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 bastır. Kremi mremi çal suratına hanımefendi. Amerikan malı bunlar. Tabii faizini ödemekten şey olursunuz. Oturtma kebap yani salatalık yanisi, Kemal Sunal yanisi, benim yanim de iyi olur. <laughs> Evet, benim yanim de çok iyi olur. Evet vatandaşlar, yani olmak istemiyorsanız yani olun. Çok sağ olun, saygılar benim. Şakayla karşı gelsin bu balık.